Evet arkadaşlar, bugün kuzenimle birlikte dün e, kulüpte göstermiştim zaten kuzenimi. Basir Efe ile oynuyorum. Ben yani şu anda e, bir tur oynadık deneme için. E, oynadık işte, efsaneviden bulun. Viking kostümünü çıkardı benim e, Efe kuzenimin küçük kardeşi Ömer. Şimdi ben Bull'la mı oynasam Leon'la mı karar veremediğim için ikisini de test edeceğim. Leon'la birinci olmuştum. Evet Efeciğim, başlayalım mı?
Evet olur. Arkadaşlar bu benim yani yan hesabım. Annemin yeni telefondaki hesabım. beş bin hesabı alabilirsem almaya çalışacağım. Hatta hatta da çalışıyorduk videodan önce bir hesabı alma falan.
İnşallah, inşallah.
Arkadaş
İnşallah. Ömer, Ömer diyeyim.
arkadaş
As.
e,
Sarsan sevinirim.
Hadi.
arkadaşlar bir abime bunun Viking kostümünü çıkardım efsaneden.
Hadi bakayım. Benim sayemde canım kardeşim. O savaşı, savaşın kaderini ben belirledim. on sekiz yüktüm.
O da benim sayemde on sekizinci kaldı.
Evet Miraç abi.
Arkadaşlar bu
sekiz bit var.
Benim sayemde bir abime bunun kostümü oldu.
Bitler kolay. Ananı satayım. Efe gel, Efe.
geliyorum geldim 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 geldim.
Efe gel. Efe yardıma gel. Efe.
Ne geliyorum? Oga öleceğim. Kanki yardım.
Şşş.
Aa, öldüm. Yok bırakın.
Otis, Otis, Otis sıkıntı. Lan Spike nereden çıktı abi?
Az sakin.
Abi Spike nereden çıktı az?
Abi bekle.
Karakter değişelim. Canım kardeşim Griff alabilirsin.
Emza alıyorum.
O Emre de güzel.
Arkadaşlar beş bin hesabımda olsaydı Frank alacaktım.
Savaşçı önerelim diyor.
Arkadaşlar e, benim ben Frank aldığım için Frank var bende.
Asus.
Frank'i al, ben biraz zor olacak Frank'i ama almama az kaldı Frank arkadaşlar.
Griff öneriyorum.
Tamam sus.
Tamam Ömer, tamam.
Tamam sus. Az sus. Az sanki ben bir şey bakacağım.
<clears throat> Bom seçsem. Ara. Hadi lan, ben ne onun? Biliyor mu?
Hadi gel.
Hadi lan.
Hadi bakayım arkadaşlar.
Bir efsanevi, bir destansı ne yapacak acaba? Güzel.
Aa, şimdi herkes ses olsun, benim dikkatimi dağıtmasın.
Şimdi dikkatimizi dağıtmayın.
Arkadaşlar bir iki maç öncesinde ben bir sise girdim arkadaşlar. Sislere millet yük alayım derken öldüm arkadaşlar.
Sen onu al. Ben o yüzden on sekiz yük oldum daha.
Benim sayemde oldu yani arkadaşlar orada.
Ben gidiyorum şimdi.
Ben şarjı var mı?
Şurada şey var.
Ne?
Ya Tincik Allah için.
Geldim geldim gel.
Lan ne? Ay Edgar, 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 Edgar.
Kaç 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 kaç. Geldim geldim geldim.
Aldım, aldım.
Ha tamam.
Alırım ben onu.
Arkadaşlar
Edgar kim oğlum?
e,
Sömür.
Yük var.
abimin pembe telefonundaki hesabı geri gelirse inşallah
Pembe telefon derken.
Beyaz telefon, beyaz telefon.
beyaz telefonundaki
Gerizekalı mı? Asus piye.
Ya Ömer bir sus. Sus.
Sus. Ha, bir sus, boş boş konuşma.
İyi ki boş boş konuşma dedik.
Dikkatimizi dağıtıyorsun.
Aynen öyle kardeşim. Bunlar burada kupa kasmaya çalışıyorlar.
Lan ne oluyor?
Öldüm.
Efe burada Mortis.
Öldüm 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 kanki yardıma gel yardıma gel.
Bir dakika, yük var.
Kanki ben kanki seni öldürmeye geliyorlar, bekle gel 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 gel.
Ya kanka. Mortis'i gördüm, seni aldı mı?
Aa.
Bak şimdi.
Orada aslında ben onu aldım.
Şerefsizliğe bak.
Yavşak piç.
Hadi bakayım.
Kanki ben onu orada öl- aldım.
O...
Bu hile yapmış.
Ya kanka boş ver. on bir şey, on bir seviye.
Tekrar mı?
Az ben çıktım.
Kanki ben Louis alayım ya.
Al.
Arkadaşlar
Abi susun ya. Arkadaşlar abi susun da Ömer'le Kayla. Sen ne yapmadın bir dahakine?
Harbi oğlum, bir dahakine yapmayayım Mortis'in arasına öyle. Girmeyeyim yani.
Ben konuşmuyorum ki.
Mortis seçiyorum ben.
Kanki seç seç. Third. Third.
Return. Var ya, dikkat dağıtıcısın Ömer.
Aa bak bu ne yapıyor bir yanda?
Lazım oldu. Ben böyle
Var ya, sizin olmadığınız bir ortama geçeceğim bir dahakine video çekerken. Harbi diyorum. Çok dikkatim dağılıyor.
Böyle şöyle sen bu taraftan gittin.
Sen onu al, ben buna gidiyorum.
Aa.
Lan Griff.
Kaç kaç.
Yo, yük aldım, kaçıyorum şimdi. Mortis'le kaçması kolay. Mortis'le kaçması kolay.
Kanki beni burada öldürecekler.
Adam geldi.
Aha atladım.
Adam ne yapacak ya?
Kanki kay bak sıkıştım.
La oğlum.
Oraya bak sana bir şey bıraktım. O kanki oradakini al. Oradakini ben senin için şey yaptım.
Lan oğlum bir git yeğenim. Allah Allah. Benim sinirimi bozuyor gelmiş.
Bir sıfır. Yani hadi.
Ha, eveciğim merhaba. Güzel kardeş.
Sıkıştırdım sıkıştırdım sıkıştırdım.
Lan o sudan geçiyor.
Kanki tam sıkıştırdım ve can aldım az.
Lan Mortis.
Obo!
Mortis.
Oğlum bu ne kadar can alıyor? Ulti var, ulti var, ulti var, ulti ki. U.
La. Abi benim hatam. Benim hatam.
Orada yat.
Benim hatam.
Kaçamadım. Ben de kaçamadım ki oğlum oradan.
Benim hatam. Benim hatam.
Ben kaçamadım orada. Kaçabilsem.
Ben karakter değiştireyim.
Kar aldım ben. Kral.
Carl güzel.
Kanki sen şey al.
Nitan var mı Nitan?
Kanki var. Var mı hiç bilmem ki bakayım.
Sen Nita seç. Leon'un küçük kardeşi.
Yok. Yok. E, var tamam hadi.
Kostümü var mı?
Yok.
Tamam.
Olsun kostüme gerek yok.
Tomar yedi yüz elli üç hesabımda vardı ama Anita'nın kostümü.
Asıl.
Hadi bakayım.
Hadi tamam.
Küçük kardeşim hadi.
Ama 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 Tomar yedi yüz elli üç hesap
Tamam.
Ömerciğim tamam. Benim es bu Miraç elli beş hesabındaki is- eski ismim de Tomar yedi yüz elli üç.
Bu ne bu ne
Max sıkıntı. Sen ona git, ben şuna gidiyorum küçük kardeşim.
Hemen.
Esprisi güzel. Lan Chester, Chester. Bismillahirrahmanirrahim.
Gireyim mi abi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Sekiz aldım sen.
Chester geliyor.
Bek kimi zorunuz?
Bizi izlemiyordur, başkasıdır.
Onu de hemen hiç üf üf.
Üf, Lewandowski. Efe bak, bu Chester kanka. Chester problemli bir karakterdir.
Yok ya problemmiş. Kanki bana ulti lazım, ulti.
Çok can alıyor. El, abi Chester bir ulti kasmı görürsün. Lan oğlum.
Kanka ulti kastı.
Messi dribbling ne lan? Adamın saçma ismine bak. Kaç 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 kaç.
Kanka az gelsin diye bekliyorum. Kaçıyorum sonra da.
Lan.
Ulti.
He.
Ulti. Ultimi attım. Ultimi attım. Allah bin belanı versin ki ultimi attım.
Attın zaten. Atmadın diyen mi var? Hadi bakayım.
Ya bir susmadılar ya. Aa, yirmi.
Ben görünmez olacağım.
Geldim, geldim, geldim. Devam ki, devam ki, devam ki.
Görünmez mi olsam acaba? Aa, orada pusi.
Evet.
La biz sıfır yüküz, biz ne yapacağız?
Aga biz.
O kim gene mi?
Gene.
Ha.
Allah belanı. Şş, Efe şuraya pus da biz beleş hesaplaşmaya kadar.
<laughs> Kanka üç kişi var da.
Nerede beleş oraya yerleş.
Kanka elbette bir şey olacak.
Şş, ne yapıyorsun?
Kanka hiç bir şey yok. Baktım yani varsa direkt alacağım da.
La on iki yük abi.
Bak oğlum yürü git.
Chester bizi gördü.
Kesti kimsin lan sen?
<laughs> Ha, ben size gidiyormuşum lan. Ha bak, beleş hesaplaşma dedim ben. En azından beleşe kupa kasacağız.
Bir dahakine karıl alacağım.
Abi.
Ben karıl alacaktım, karıl.
Al kanka. En azından beleş ikinci olduk. Ben Leon'u değişeceğim.
Karıl alacağım aga ben. Karıl alacağım.
Hiç grif seçme.
Greek steak.
Ben Payne'le tam bir çift hesaplaşma adamıyım kanka.
Kanka şunu şunu gö şunu götür götür götür.
Beni?
Götüremiyorum ki.
Bekle bir şey. Baş karıl at, karıl.
Durun. Az bir şey.
Kanka boş ver ya, bir şey olmaz.
Abi peynir, peynir tavşan şeyini yap.
Abi sus ya.
Tavşan şeyini yap.
Ya Ömerciğim sus.
Olsun.
Dikkatimi dağıtıyor. Frank Lamortis eşleşmiş.
Evet. Kanka oraya geçsen. Bu buradayım. Kanka ben bir tane en azından yük kasarız da bunlarla.
Abi yük kasak da önce. Önce yük.
Biz direkt adamları da alıyoruz.
<clears throat> Yük önemli.
Adam gördüğümüz yerde kaçar. Yük gördüğümüz yerde adamdan kaç. Kanki ben burada Frank gördüm. Frank'i ateş ediyorum.
Ben Pam gördüm.
Tamam Frank'i işte.
Lan Pam.
Kanki Frank'in yükünü çaldı.
Öldürdün. Aa, Ticik en kolay ölen karakter.
Yok öldüremedim.
Tamam.
Bu Ticik en kolay ölen karakter.
Ultisini aldım. Tam ultisini çekti kaçtım. Kapıyı kapa.
Ömer kapıyı tam kapa. Lan!
Kanki çok ben şeyler diyeyim geliyorum, gelirim birazdan yanına. Az yük kasmamız lazımdı. Gel lan buraya. Tek de aldım. Yes, oh my god.
Onu ben aldım yeni.
Kaç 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 kaç. On, tam, tam.
on üç yük.
On yapma.
Ya gelin yeğen. Yeğenim gel. Oy! Ultimin güzelliğine bak.
Helal olsun dayı olli. Tekrar oyna.
Hadi bakayım.
Hadi. Demedim bak kar kar iyi iyi iş yaptık kanki bu sefer.
Benim sayemde yendik. Birazcık daha.
Eee Frengi
Nani var. Nani var. Nani sıkıntı.
küfür.
Nani sıkıntı. Ya keşke o olsaydı, sudan geçerdik en azından. La El Primo yükü çaldı.
Yapacağım ben şimdi onu. O onu istiyor. Kanki ben öleceğim.
Ulti atar şimdi şerefsiz giderdi.
Aslında öldüm bak kanki.
Canı yok da.
Ben canım niye insanın karşı.
Ölümünü arıyor. Bulamadım. Aman tanrım dedim.
Tekrar öyle tekrar. Ama biz bir kupa kastık.
Yok az çıkacağım ben.
Dokuz kupadan
Görev tamamladım en azından.
yapmayın lan şunu.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Allah bir elleme la.
Penny penny penny.
Abi süper ender. Az önce efsaneviydi. seksen altı. Abi bir kupa. Olsun.
Ben
Abi şu tara.
Aga bana vermiyor ki ondan ya. Ben o otuz tane şeyden biriktirmek istiyorum.
Ha burada Spike alacağım ben.
Kanki ben otuz tane şut biriktirip de buna vermek istiyorum.
Kanka niye ona veriyorsun? Git karakter al. Ay kostüm al. Tamam kanka daha savaşa girmeyek.
Abi ona bas. Ona bastığında bir tane şey
Ne yapak?
Videoyu son...
açılıyor.
Ömerciğim susar mısın?
Ödül açılıyor.
Tamam. Biliyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelelim. Efe ne yapıyorsun? Ve ben de gireceğim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Bir dakika bu ne? Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.